Bakın hanımlar neler yaptık. Sizden sonra sizinle birlikte bir sarı, iki tane kahve ördüm, bir tane artırdım. Şu arayı beşe çıkarmıştık. Aynı şekilde bakın iki sıra yaptım. Bir, iki. Hiçbir işlem yapmadan. Şimdi sarılar çoğalırken kahveler azalacak. Başlıyorum. <clears throat> Bir, pardon. Ee, şöyle yapalım. Evet, burayı bakın bir, iki, üç, dört, beşinci sıra. bir, iki, üç, dört, beşinci sıra. Bu tarafın modelini bitişte yapıyoruz. Tamam mı? Hemen ilmeklerimi ördüm. dört tane ilmek ördüm fakat bunu bitişte sarı yapacağız. Hemen sarı ilmeğimi ördüm. Kahvenin altından girdim. Sarı ilmeğimi ördüm. Kahvenin üstünden sarı ilmeğimi ördüm. Sarı ilmek üçe çıktı. Devam ediyorum. bir, iki, üç tane sarı ördüm. Tekrar sarı örüyorum. Bakın kahverengin üstünden. bir, kahverenginin altından iki, kahverenginin üstünden üç. Yine normal bir şekilde örüyorum kahverengimi. Sarının altından ördüm. Sarının üstünden ördüm. Tekrar ediyorum. bir, kahverengi ipimi üste aldım. iki, kahverengi ipi alta aldım. üç. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Yani ikinci sarının ikinci sırasını örerken şuradaki dört tane olan kahvemizin aralarında artırdık. beş taneye çıktı kahve. Bunu sarıyı örerken ikinci sırada yaptık. Şimdi bu şekilde öreceğiz sevgili hanımlar. Burada işlem ne olacak biliyor musunuz? Sarılar çoğalırken kahveler bir azalacak. Ben birkaç sıra yapıyorum. Yani şöyle bu sıradan hariç diğer sırada ikisini öreceğim. İki sıra örüp geliyorum şimdi.